Shorts izleyelim mi biraz? Bayağıdır izlemiyoruz.
Aa, bunu izledik mi lan?
Libya, Trablus'a askerler geldi. Bu gemi ne alaka, bizim böyle gemimiz yok ki. Nereden biliyorsun? Bu gemi bize ait %100 yerli ve milli. Deniz kuvvetlerinde astsubayım.
Oy!
Libya, Trablus'a askerler geldi.
Saplamış abim.
Bu gemi ne alaka, bizim böyle gemimiz yok ki. Nereden biliyorsun? Bu gemi bize ait %100 yerli ve milli. Deniz kuvvet
Ne? Ya adam deniz kuvvetleri astsubayına nereden biliyorsun demiş amına koyayım.
Ya bir ara şey diyorlar. Kaçta tesisten çıkıyor? Ya kardeşim ben bankada falan mı çalışıyorum? Ya benim bir iş saatim mi var yani? Ben sabah 9 akşam 6 mı çalışıyorum? Ben yeri gelir sabah 9'da gelirim, öğlen 2'de çıkarım. Yeri gelir sabah 9'da gelirim, akşam 9'da çıkarım işim varsa. Bunların hesabını da vereceğim tek kişi var, o da kulüp başkanıdır. Sen değilsin yani.
Yanlış. Sen değilsin kısmı yanlış. Taraftara da hesap vereceksin. Bu kulüpler başkanın değil taraftarların. Halka açık kamu kuruluşları. Nasıl ki Türk takımları satılır Göztepe gibi. Evet, o zaman sadece başkan hesap verebilirsin.
Seni sikerim artık.
Kötü, yanlış bir şey mi söyledim? Ben yanlış bir şey mi söyledim?
Ama bildiğimiz gerçekleri de her zaman Hocam parlakla ama yeter yani.
Yanlış bir şey mi söyledim? Ya ben yanlış bir şey mi söyledim ben?
Söylemedin, tamam, kabul ediyorum. Ama yani.
Ama deme.
Ama deme.
O, eğer 18 yaşından küçükseniz sebebiyle bilirsiniz, <laughs> doğduğumda çok küçük yaştaydım.
You get the point.
Ya ben bunlara inanmıyorum ya.
İhtimal yok.
Ya sektir git kanka.
Bunlara, Adam 1500 kere belki 500 bin
Abi 5 milyon kere denese de atamaz bunu ya.
Yani.
Ebesin ama abi inanıyor musun sen şuna?
Ben buna inanmıyorum. Nedenini söyleyeyim mi? Etrafta niye hiç kağıt yok? Sadece attığı kağıtlar var. Yalan.
Oğlum
Bak adam hareket ederken Bile kendi eliyle sokamıyor.
milyon kere kanka.
Nasıl atacak?
ya
Ben inandım benim.
Yapma, boya böyle yapılmaz.
Nasıl
yapılır mı ya da? Oğlum yukarı aşağı full ya da yan yan yapacaksın abi, iz kalmaz mı bu böyle?
yapıyor ya Ama şimdi ilk katı geçiyor, belki ikinci katı da geçer üstünden.
Yalnız ne güzel
bu yetmiyor mu ya şu an? Gayet boya bu.
Hayır, yakından anlarsın.
Kuruyacak bir de ikinci
Bak şuraya bak, şuraya bak. O farkları anlarsın.
Anlamadım.
Futbol kariyeriniz 15 sene olsaydı ve her sezon 50 gol atsaydınız 750 golle emekli olurdunuz. Ronaldo 900. golünü attı ve hala devam ediyor. Yaş 39, tarih yazıyor.
Futbol kariyeriniz 15 sene olsaydı
Messi abim onu geçecek galiba ya.
Fatih demiş, 1 demesi, 2 demesi, 3 demesi, 4 demesi.
Çünkü daha 2 senesi var. Hayır 4 demiyorum ama 1 demesi, 2 demesi, 3 demesi diyor. 4 demiyor.
Demiyordur.
73 yaşındaki Portekizli bir YouTuber 2000 abone ulaştığında abonelerinin ismini tek tek kağıda yazarak hepsine teşekkür ettiği bir video yayınladı. Aga be! Biliyor muydunuz? Dünya genelinde günde yaklaşık 107 bin uçuş gerçekleştiriliyor. Bu uçuşlarda 12 milyon insan taşınıyor ancak dünya nüfusunun sadece %5'i uçağa binmiştir. Her gün 12 milyon uçuyor. Hala buna rağmen binmeyen var mı uçağa?
Ben binmedim.
Ben bindim, çok güzel bir şey. Çok bindim ben.
Ben de Teddy de bindi galiba. Kaan abi de bindi. %50.
Ben binmedim.
Dur chatte yüzde kaç? Oo.
Herkes binmiş kanka. Herkes uçuyor. Herkes pilot.
Uçağa bindim. Binmedim. 30 saniyelik açtım seri.
Bindim.
Ben de chatlerimi şöyle vereyim de.
Ben çok bindim ya.
Ama beni yol tutuyor diye biniyorum ben.
<clears throat> Ben de her bindiğimde korkuyorum ama Mecbur biniyorum yani, anladın mı?
Beni uçakta tutuyor ya.
Ben korkmuyorum hiçbir şekilde.
Ben korkuyorum vallahi.
Çok da seviyorum. Arabayla giderken beni yol tutuyor.
İnerken türbülansa yakalandık bir kere, ondan sonra korku başladı bende.
Ben çok yakalandım da hiç korkmadım.
İnişte denk geldin mi hiç?
Abi her şeyde geldim. %38'i binmiş, %62'si binmemiş chat'in ortalama. %30'a 35'e 65 gibi bir şey.
Boş yere ayakkabı temizliğine o kadar para veriyorsun. Bak adamlar bunu buraya boş yere koymadı.
Lan geri zekalı, o araya bir şey sıkışmasın diye koyulan bir şey. Sen öyle mi zannediyordun?
Lan makara yapıyorum, sen de hemen yanında da geri zekalı.
Kaan abi. Kaan abi. Bak bir gerçek bir şey söyledi. Abi bu saçma dediğin dedik lan şaka yapıyorum oğlum ha burada.
Bir şey diyeceğim, bu gerçek bu arada.
Boş yere ayakkabı
Kaan abi.
Demek sabah namazına gidiyorsunuz he?
Ayakkabı temizliyor
Amirim evet.
Ya bu sabah namazı kaçtaydı?
Türkiye saatiyle mi?
Yok. İsveç saatiyle.
4.22 orada, burada 5.45'te.
İnna tayna kel kevser.
Fesali Rabbike venher.
İyi hadi bakalım, Allah kabul etsin. Demek sabah namazına gidiyor.
Kanka İsveç saatiyle sabah namazını bilirse ben de bırakırdım polis olsam.
I'm in kitchen, I'm in kitchen. Wait, Please, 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 please.
Oh, Monesi.
Okay, die for you, let's go. Two kitchen lost.
Buraya bakmasına hiçbir mantık yok mesela.
Kill, kill. Wait, wait, don't pick. Don't pick. Don't pick. Wait.
Oy!
Ben inanmıyorum, fake bu.
Kurgu değil mi Mehmet?
Kurgu, net kurgu.
Lan m0NESY adam m0NESY. Şu an Navi'nin AP'si.
Tamam, adamı işte videolara çıkartmak için yapılmış.
Navi'nin Simple'dan sonraki AP'cisi.
Ha.
Benim yeni favori çocuk.
Ya olabilir de. Ben inanmıyorum abi.
Benim yeni favori çocuk.
Ünlü etme çabası diyorum.
Bana lan yarrak yaptı poşetten.
Harbi lan.
Nasıl yaptın ya bunu? No. Siktir lan!
Oy dayı. Dayıma dayım. <laughs>
Ne var ne
Lan m0NESY şeyde değil ya. Wonderful'la karıştırdım onu ki.
yok bu projeye yatırılmalı, ciddi manada söylüyorum.
2-3 tane de
Ben veririm. Neyim var neyim yok şu proje için veririm. Neyim var neyim yok alabilirsiniz. Hatta bunu bu taraflara doğru ve büyütelim bence.
Yok bu projeye yatırılmalı, ciddi manada söylüyorum.
2-3 tane de timsah at tamamdır bu iş.
50-100 tane de mayın döşe tamamdır bu iş.
300 metre duvar dik tamamdır bu iş.
100.000 tane de nöbetçi dik tamamdır bu iş.
Suya girenin kafasına sıkma emri ver tamamdır bu iş.
Ne var ne yok bu proje.
Ama Azerbaycan onlarla gemi seferi yaparız ya da orada bir açıklık bırakırız şurada bir yerde.
Yatırılmalı ciddi.
Azerbaycan için.
Hatay gitmiş.
Ne var ne yok.
Oğlum Hatay'a ne yaptınız?
Kanka.
Hatay'ı ben en başında yaptım. Aynı evi senle paylaşarak.
Paylaşarak.
Oğlum bu olmaz, bunu biraz daha aşağıda var. Hatay gitmiş.
Çok övünürler.
O babası kardeşim.
Sivas Kangal köpeğiyle en üstün köpek ırkıdır diye. Sivaslılar da övünür. Herkes övünür Türkler.
Abi evet biri.
en üstün köpek ırkı Sivas Kangal'dır diye. Bence de öyle. Besledim çünkü biliyorum neden. Büyük, güçlü, koyun gidiyor, bebek dostu, bekçi. Yani saymakla bitmez özellikleri. Dünyada kabul etmiş zaten. Yani bir demese iki diyor, üç diyor. İlk üçte zaten sürekli kangal köpeği vardır yani. Çünkü övünecek çok şey var. Bizimkiler nasıl övüyor biliyor musun kangalı? Abi kangal var ya kurt boğar abi. He, kurt boğuyor abi. Oğlum bu nasıl bir övme şekli lan?
Arkadaşlar hiçbir köpek kurdu yenemezmiş. Ben bunu izledim.
Gezer.
Ben bunu belki yok birebir de yenemezmiş.
Bir hayvan kurdu boğuyor diye onunla niye övünüyorsun? Ayrıyetten kangal kurt falan boğamaz. Böyle bir şey yok. Kurdun kangalı yenmesi için iki olay var. Ya boğazından tutup yatıracak ya kulağından. Hayvanın kulağını küçükken kesiyor. Kulağı yok. Boynuna da bu kadar çivili tasma takmış. Diyor ki kurt boğuyor. Oğlum bu hayvan silahlandırılmış zırhlı. Zırhlı bu hayvan. İşlemiyor ki bu hayvana. Bu böyle aslanı da boğar. Ya sen bu zırhı bir finoya tak, o da kurdu boğar. Küçük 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 yer bir yerde öldürür herhalde yani. İşlemiyor bu hayvana. Bu nasıl bir övünme şekli ya? Mesela şeyde çok
Kuzuda sadece satırı bir tek kafeste kullanırım. Başka hiçbir yerde kullanmam. Böbrek yatağından kafese ayıracağız. Şu
Efendim şu anda Türkiye'nin en zengin iki ünlü iş adamı karşımda oturuyorlar. Bu fırsat her zaman ele geçmez. Halk arasında sık sık konuşulur. Acaba hanginiz daha zenginsiniz diye. Ben şu an bir test yapmak istiyorum. Acaba ceplerinizde ne kadar para var?
Bu çok Sual.
Ne kadar para var efendim?
Ben bir defasında televizyon programında göstermiştim ceplerimi. Para yok diye.
Yani işte orta direkten misiniz efendim?
orta Direktenim efendim. Para yok.
Siz de efendim?
Öyle orta direğe bayılırım.
Siz almayacak mısınız elinizi cebinize?
Beyefendiler.
Yani sizin elinizi cebinize sokturan ilk adam ben olacaktım. O şansı bana vermediniz.
Bir şey arz edebilir miyim?
Estağfurullah.
Boğaz'da bir küçük lokantaya gittik. Arkadaşlar yiyip içiyoruz. Televizyonda böyle bir programdan sonraydı. Sonunda hesabı getir dediğim zaman da bana dediler ki ne hesabı, sen televizyonda para taşımıyorum demedin mi? Hadi git dediler, servis ettiler.
Yani güzel zamanlarmış.
Başbakanım dedi, benim babama da sigarayı bıraktırır mısınız dedi. Kim baban dedim. Babası da arkadan geliyor. İşte dedi. Dedim ki bak çocuk ne diyor? Babama da sigarayı bıraktır diyor.
Baban zengin mi fukara mı diyeydin.
<laughs> Bundan sonra derim.
Zengin ise bıraksın. Fukaraysa civara içmezse ne yapacak? Hanım kız diyor, erkeğin yüreği cız diyor. Yok, elektriğin parası verilmemiş, suyun parası verilmemiş, ekmeğin gelmemiş, çocuklar hiç halden haberden anlamıyor. Canı burnunda. Ne yapacak? Civara da evde yasak olursa eski deyimle avradı diyecek, hepsini ondan alacak.
Necdet Baba sigara parasıyla onu ödesin ya.
Efendim, esasen şu havamızı zehirleyen, atmosferimizi denen şu sokaklarda sel gibi zehir akıtan arabalarımızın egzozlarına bir çare bulunsun efendim. Zavallı garip fakir, fakir fukaranın zaten canı burnunda bir cuvara içecek de şimdi biraz şey yapacak.
Ne, halktan biri ya.
Peki YPG teröristler girilemez diyordu. Kale diyordu Afrin için.
Görüyoruz. Girilemez dediği yer burası.
Neye hazırsın?
Türk ayak bastı buraya. Türk'ün ayak basamayacağı hiçbir yer yok.
Dedeleri tarih yazan torunlar tarih okumakla yetinmez. Tarih yazar. Burası Afrin.
All fucking hell broke loose. They hit us from the north, they hit us from the east, and they hit us from the west, all at fucking one. The Kurd that was with us told us to go with the other Kurd and just run. Not walk, not there's a ride coming, you need to run.
Terör örgütü kendine çok güveniyordu. Gördüğünüz gibi.
Başlarına yıkıldı burası.
Başlarına tamamen yıkıldı. Şu an kaçıyorlar. Arkalarına bakmadan kaçıyorlar.
Afrin'i yıkıldı.
Neler diyeceksin bundan sonra hedef neresi?
Kandil'e, Membiç'e, Musul'a, Kerkük'e, Halim'e gireceğiz.
Türk'ün önünde hiç kimse duramaz. Şimdiye kadar hiç zorlanmadık. Çok basitti.
Gözlüklü kurbağa emojisi.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Oğlum bundan ya. Ateş ettikçe duman da çıkarıyor lan bu.
Bu Airsoft mu?
Hayır. Şey. Neydi bunun ismi ya?
Gel Blaster.
Gel Blaster aynen.
Sen bunu 2 yıl önce de istiyordun almak.
Bundan ya. Su maymunu sıkıyor ya Memo. Çarpınca parçalanıyor. Evim buradaki evimde kullanamam diye almıyorum.
Havaalanlarına, Havaalanlarına
Mantıklı aslında. Camdan atsan.
Can you complete the soccer grid?
FC Barcelona, Real Madrid, Luis Figo.
Figo, good pull.
African and 100 goals in Prem, Didier Drogba.
Didier Drogba on the list.
Yes, sir. African and FC Barcelona, Eto'o.
Eto'o, of course.
Oğlum
Manchester United, FC Barcelona.
Ben hepsini düşünüyorum.
Piqué.
İbo.
Okay, all right.
Ekran dondu.
Rooney, Manchester United.
Donmadı mı?
Nasıl? Yo.
Anıl abi değil 11 oldu, ben çıktım.
Alo.
Ha, 10 kişi oldu.
Selamünaleyküm.
Evet. Ben çıktım.
Ha, ben geldim ondan geldim.
Too easy, Wayne Rooney, of course.
Is that oh,
Oh, Real Madrid, 100 goals in the Prem.
Peteklerin suyu boşalttım Kaan abi. Senin de suyu boşaltayım mı?
Eden Hazard's on the list. We got a Liverpool legend here.
Michael Owen. Michael Owen.
Michael Owen, nice. There we go.
Juve, Real Madrid. Yeah, I was gonna say CR7. Can I say a more rare pick?
You can definitely say more rare pick.
Benim de aklıma bir tek Cristiano Ronaldo geldi.
Real Madrid
O da Juventus Real Madrid.
and Juventus, Di Maria.
Di Maria, let's go. Two left.
Juventus, Man United, Paul Pogba.
Paul Pogba. Close it out.
African, Juventus. What's his name? Benatia.
Let's go!
Oha oğlum bunu koyayım ya.
Bak sana ne getirdim? En sevdiğin.
Abi Dubai çikolatası yok muydu ya?
Türkiye'deyken hep bunu istiyordun lan.
Abi Dubai çikolatası daha güzel ya. Abi.
Efendim?
Burada böyle şey evleri varmış biliyor musun?
Niye evler varmış?
Hani böyle şey yapıyorlarmış oralarda. Türkiye'de bayağıdır yapmadım.
Bayağıdır yapmadın diye beni de şey yapacaksın. Evli barklı.
Oğlum ne
Yapım gereği ben hep etraf kontrolü hep yapardım yani. Conter'e
Kızım geldi mi?
Geldi.